Merhaba arkadaşlar. Şimdi ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Ee, size bunu göstereceğim. Şu an hesap makinesi açık. Şöyle büyük bir sayı yazıyorum. Şöyle bir sayı yazdım. Karekök tuşuna sürekli basıyorum. Basıyorum. Evet, hızlı hızlı basıyorum karekök tuşuna. Bastım, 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 bastım. Sonuç bir oluyor arkadaşlar. Sıfırladım. Büyük bir sayı daha yazayım. Sallıyorum sayıyı. Bayağı ciddi bir sayı oldu. Karekök tuşuna basıyorum. Sürekli karekök tuşuna basıyorum. Bastım, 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 bastım. Evet. Bastıkça rahatlıyorum arkadaşlar. Gene bir oldu. Evet, şimdi gene büyük bir sayı sallıyorum şu an ekrana, zaten saçma sapan basıyorum. Karekök tuşuna basıyorum sürekli. Basıyorum, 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 basıyorum. Basıyorum, bas. Bastım. <laughs> Evet. Eğlenerek basıyorum. Gene bir çıktı. Bunun sebebi sizce nedir arkadaşlar? Yoruma yazınız. Saygılar.